Herkese merhaba, iyi günler diliyorum. İsmim Dilek Sert, kişisel gelişim uzmanıyım, yaşam koçu. Bu alanda birçok eğitimlerim var. NLP, kuantum, bilinçaltı ve sembol dili, regresyon, eğiticinin eğitmeni. Çok güzel hayatımda açılımlar yapan eğitimler. Aynı zamanda Reiki Master'ım. Bugün sizlerle çok güzel bir eğitimi paylaşmak istiyorum. Daha doğrusu giriş yapmak istiyorum. Eğer hoşunuza giderse ilerleyen derslerde sizlerle birlikte olmayı seçiyorum. Bugün bir ön hazırlık olsun. Nedir, ne değildir, nerelerde kullanılır? Bugün sizlere bahsetmek istiyorum. Önce sarkaçlarımdan bahsedeyim. Sarkaç, pandül veya dowsing. Hepsi de aynı yere çıkıyor. Değişik sarkaçlarımız var. Özelliği piramit şekli veya salınımını kolaylaştıran bir şekil. Ucunda bir ip veya bir zincir. Dönmesini sağlayan herhangi bir materyal. Nasıl olursa olsun seçim olduğu gibi size ait. Eskiler alyanslarını takıp ip bağlayıp öyle çalışırlarmış. Kadim bir bilgidir. Doğal taşlarımız var. Mesela amatist olabilir. Bakın piramit değil ama salınımı kolay olan bir kaplan gözü. Veya şekli tamamıyla farklı kehribar. Değişik doğal taşlarımızla bu çalışmayı yapabiliriz. Ve benim favorim pirinç sarkaç. Pirinç sarkaçlar da kendi aralarında değişik şekillerde olabiliyor. Mesela elimdeki diğer içi boş. İçine doğal taş, kendinize göre doğal taş koyabilirsiniz. Esma yazabilirsiniz. Yeleklerinizi koyabilirsiniz ve böylece çalışabilirsiniz. Neden benim favorim pirinç? Çünkü pirinç nötrdür. Hiçbir şekilde üzerinde negatifliği barındırmaz. Temizlemek için, arındırmak için özel bir işleme ihtiyacınız olmaz. Çalıştığınız an veya bir başkası dokunduğunda içiniz rahat etmeyecekse bir suya değdirmeniz bile yeterli olacaktır. Veya alıp bu şekilde bir işlem yaptığınızda hemen nötr hale gelir. Çünkü üzerinde negatifliği barındırmaz. Her an kullanıma hazırdır. Fakat doğal taşlarımız öyle değildir. Hazırlamak için eğer bu konuya ilgi duyarsanız şöyle yapıyoruz. Taşlarımızı bir gece önceden Çünkü aldığınız yerde değişik insanların enerjisine maruz kalmıştır. Değişik yapan insanların elinde değişik şekillenmiştir. Bu yüzden öncelikle ya dolunayda bir gece bekletiyoruz veya tuzlu suyun içinde bir gece bekletip kullanıyoruz. Ya da bir toprağa gömüp bir gece bekletiyoruz. Ama bu toprak evimizdeki çiçeklerin toprağı olmazsa iyi olur. Çünkü negatif enerjileri çiçeğimizi soldurabilir. Dışarıdan aldığınız bir avuç toprağın içinde temizleyip tekrar toprağınızı dışarı bırakabilirsiniz. Ve bu şekilde hazırladıktan sonra sizlerle birlikte bu dersi almayı seçen dostlarımla birlikte yola devam etmeye niyet ediyorum. Kendimize göre ne yapacağız? Uyumlayacağız. Dowsing veya sarkaç veya ne dedik? Pendül. Hepsi aynı anlama gelen eğitimlerimiz. Evet, sarkaç eğitimimiz, kısa bir giriş yapmak istiyorum. Nedir, ne değildir? Evrende var olan ama bizim bilincimizde olmayan frekanslarımızı bilinç düzeyine aktarmaya yarayan bir materyalimizdir bu. Kolektif bilinçten ve titreşimden aldığı enerjiyi yansıtır, titreşimleri yansıtır ve en güzel özelliği de yüksek benliğimiz ile iletişim kurmamıza yardımcı olur. Sarkaca insanın yazıcısıdır da diyebiliriz. Yani bilinçaltı bilgilerin bilinç üstüne çıkmasına yardımcı olur. Aynı zamanda kainatta titreşen her şeyi algılamaya yönelik olan dedektörün adına pandül ya da sarkaç diyoruz. Şöyle bir özelliği var. Yalnız başına hiçbir şey ifade etmiyor ne yazık ki. Bütün numara sizde. Sizin enerjinizde. Sizin enerjinizle çalışıyor. Yani sizle, size uyumlandığında ne yapacak? Sizin enerjinizle isterseniz bilinçaltınızdaki kayıtları dışarı çıkaracak, isterseniz akaşik kayıtlardan ne yapacak? Kolektif bilinçten bilgileri size yansıtacak. Sarkaçlarımızdan bahsettik. E, ağırlığı hiç önemli değil ne kadar olacağı. Dediğim gibi alyansınızda kullanabilirsiniz. Tahta da olabilir. Uzunluğu yine aynı şekilde, bakın bana uzun geliyor. Ne yapıyorum? Biraz daha aşağıdan tutmaya çalışıyorum salınımını yapmak için. Kolayca sallamak için. Bütün aa, Çok değişik kullanım alanları vardır. Bir kere kullanmaya başladığınızda, kendinize uyumladığınızda artık sizin vazgeçilmez bir yol arkadaşınız olacak. Kayıtsız şartsız sizinle birlikte yol alacak. Koşulsuz bir şekilde. Nerelerde kullanabiliriz? Bu sarkaç kullanımında birçok soru tekniklerimiz var. Evet de hayır cevabı alabileceğimiz kısa ve net. Bunları ilerleyen derslerimizde göreceğiz hepsini detaylı bir şekilde. Çarklarımız olacak. Onları kendimiz de yapabiliriz. Bunlardan örnekler de sunacağım sizlere. Onlar da yüzdelik dilimlerini ne yapabiliyoruz? Her soruda kendimize göre değişik çarklar hazırlayabiliyoruz. Renklerle kendimizi şifalandırabiliyoruz. Renklerin enerjisini kendimize aktarabiliyoruz. Hastalıkları ve şifa yöntemini öğreneceğiz. Eril dişil enerjimizi dengelemeyi öğreneceğiz. Yiyeceklerin frekansını ölçeceğiz. Yiyeceklerimizi şifalandıracağız. Evde yemeklerimizi yaparken sorun yok. Hem hijyene dikkat ediyoruz, hem kendi enerjimizi yansıtıyoruz. Fakat dışarıda yemek yediğimizde nasıl bir enerjiyle yemek yaptığını bilmiyoruz insanların. Bu yüzden oturduğumuzda tabağımızdaki yiyeceği ne yapabiliyoruz? Sarkacımızla kendimize şifalandırabiliyoruz. Bilinçaltı blokajlarımızı çözmeye yarıyor. Bağ kesiyoruz. Bağlarımızdan kurtuluyoruz. Kilo çalışması yapabiliyoruz. Çakralarımızı dengeliyoruz. Auramızı temizliyoruz. Tansiyon dengeleme gibi aklınıza gelebilecek birçok alanlarda çalışmalar yapabiliyoruz. Hiçbir şekilde sınır tanımıyor. Neden? Olduğu gibi sizin hayal gücünüze bağlı. Hayaliniz ne kadar genişse, ufkunuz ne kadar genişse o şekilde çalışmalarınız ilerliyor. Hepsinin özelliklerini, püf noktalarını, kendinize uyumlamayı, nasıl çalışabileceğimizi birlikte göreceğiz. Eğer merak ediyorsanız sarkaçlarınızı hazırlayın ve bir sonraki dersimizi bekleyin. Görüşmek üzere.